Washington'dan herkese merhaba. V O A Türkçe'nin hazırladığı Stüdyo V O A ile karşınızdayız. Ben Serdar Cebe. Yeni bir haftaya başlarken Amerika ve dünya gündeminde ön plana çıkan haberleri programımızda bulabileceksiniz. Amerika tatil haftasında Bağımsızlık Günü tatili için yollara çıkan Amerikalılar özellikle hava yolu ve karayollarında yaşanan yoğunluğun sıkıntısını çekiyor. Konuşulan konulardan biri buydu. Şimdi hemen diğer başlıklarımıza bir bakalım. A B D Dışişleri Bakanlığı'nın Afganistan raporunun bir kısmı açıklandı. Raporun seksen beş sayfasının sadece yirmi dört sayfalık bölümü açıklandı. Ve bu yirmi dört sayfada hangi detaylar var? Begüm Dönmez Ersöz bize ön plana çıkanları anlatacak. Serhan Akif Akyıldız, Biden'ın bu hafta önemli konuğu var. İsveç Başbakanı'nı çarşamba günü ağırlayacak. Ve geçtiğimiz Cuma'da Çin'in yeni büyükelçisini kabul etti, güven mektubunu aldı. Ardından da Janet Yellen Maliye Bakanı Çin'e gidecek ve bu gelişmelerin ayrıntılarını Serhan'dan alacağız. Amerikalılar tatil haftasında demiştik. Hafta sonundan itibaren büyük bir yoğunluk yaşanıyor. Özellikle Amerikalıları hava yollarında, karayollarında yaşanan bu yoğunluk bezdirdi desek yalan olmaz. Son bilgileri de Dilge Timoçin'den alacağız. Bize son gelişmeleri aktaracak. Fransa'daki isyan duruldu ama tam bitmedi. Macron yeni bir hamle mi yapacak? Almanya gezisini iptal etti. Arzu Çakır bizlere detayları aktaracak ve Los Angeles'ta gündeme damgasını vuran bir konu. on dört bin otel çalışanı grevde. Çiğdem Yücel'in haberinden otel çalışanlarının taleplerini alacağız. Stüdyo V O A başlıyor. Washington'un konuşulan konusuyla başlayalım. A B D Dışişleri Bakanlığı tartışmalı A B D'nin Afganistan'dan çekilmesi hakkındaki seksen beş sayfalık icra sonrası inceleme raporunun yirmi dört sayfasını Cuma günü yayınladı. Raporun kalan altmış bir sayfasında hala gizli. Başlıklarında neler var? Hemen öncelikle Begüm'e bağlanmadan önce grafikten bir bakalım. Grafiğimizde ne diyor? seksen beş sayfalık raporun bir defa yirmi dört sayfası yayınlandı. Rapor Afganistan'ın genel yaşam koşullarına bakıyor. Covid on dokuz etkilerine, Dışişleri Bakanlığı ve Senato onaylı yetkililerin eksikliklerine odaklanmış durumda. Yine Dışişleri Bakanlığı Trump ve Biden dönemlerinde Kabil'de diplomatik ve yardım misyonu sürdürme konusunda büyük zorluklar yaşadığını ve karşı karşıya kaldığını söylüyor. Trump döneminde yaşanan eksiklikler Biden dönemini etkiledi deniliyor raporda.
Ve özellikle yine o tahliye zamanlarını hatırlarsanız askeri personelimiz orada Kabil'de risk altındaydı diyor Dışişleri Bakanlığı'nın raporunda. Bunlar rapordan bazı başlıklar. Begüm Dönmez Ersöz ayrıntıları bize aktaracak. Begüm, Trump dönemiyle Biden dönemi de biraz farklılıklar yaratıyor. Bu raporda öyle değerlendiriliyor. Açıklanan bölümlerde senin dikkatini çeken ayrıntılar neler?
Serdar, raporda çekilme sürecinde yaşanan eksikliklerden dolayı herhangi bir isim telaffuz edilmiyor bir kere ama hem Trump hem de Biden yönetimine eleştiriler yöneltiliyor. Ee, özellikle iki yönetime de yapılan eleştirilerin ortak noktası şu: üst düzeyde en kötü senaryolara ilişkin yapılan değerlendirmeler her iki yönetimde de yetersiz kalmıştır deniliyor ve bundan sonrası için de Dışişleri Bakanlığı'nın en kötü senaryolar konusunda daha iyi planlama yapması gerektiği, kriz yönetimi kabiliyetlerini güçlendirmesi gerektiği ve üst düzey yetkililerin de bu gibi durumlarda kendi varsayım ve e, kararlarına meydan okuyan görüşler de dahil olmak üzere mümkün olan en geniş yelpazede görüşleri dinlemesini sağlamalı ifadeleri yer alıyor raporda. Biraz önce grafikte ekrana gelmişti. Pandemi dönemi, Amerika'nın, Amerikan askerlerinin sayısının bu süreç içerisinde azaltılması sebebiyle biraz daha düşük bir güvenlik düzeyi. Buna rağmen aslında Amerikan Büyükelçiliği'nin e, Kabil'de aslında iyi bir performans e, sergilediği de ifade ediliyor raporda. Yani bütün olumsuz koşullara rağmen. Bunun dışında dikkat çeken değerlendirmelerden bir tanesi şu: sahadaki koşullar kötüleştikçe e, Afganistan'da Amerika'nın varlığının önemli ölçüde azaltılması ve risk altında olan Afganların tahliyesinin hızlandırılmasının bir yandan Afgan hükümetine duyulan güveni sarsma ve Amerika'nın da um, kaçınmayı umduğu, engellemeyi umduğu diyelim, çökmeyi tetikleyebileceği ikilemiyle de karşı karşıya kalındı ifadesi yer alıyor. Dikkat çekiciydi bu kısım raporda. Bunun dışında Afganistan Cumhurbaşkanı Eşref Gani'nin Kabil'den ani şekilde ayrılmasının ve kentin Taliban'ın eline geçmesinin ülkeyi yakından izleyen tüm gözlemcileri aslında hazırlıksız yakalayan bir hızla gerçekleştiği ifade ediliyor ama deniliyor ki yine de Afgan hükümeti güçlerinin Kabil'i savunup müzakere yoluyla iktidar devrine ilişkin anlaşma ihtimaline karşı Kabil'i elinde tutmasına yönelik olasılıkların da azaldığına dair uyarı işaretleri de vardı deniliyor raporda. E, bu süreçten ders çıkarıldığı ifade ediliyor Dışişleri Bakanlığı'nın raporunda ki kaotik olarak nitelenmişti bu çekilme ve tahliye süreci ve Cumhuriyetçilerden bazı eleştiriler gelmişti. Hem eksikliklerin değerlendirilmesi ve bunun kamuoyuyla paylaşılması, kongreyle paylaşılması talep edilmişti.
Şimdi bu raporun bir kısmı kamuoyuyla paylaşıldı ama gizli kalan kısımları Kongrenin ilgili komisyonlarıyla, yani istihbarat komisyonuyla paylaşılması olası. E, ve bundan sonrası, bundan sonraki süreçte de yine e, rapora ilişkin gelen tepkilere baktığımızda Trump cephesinden gelen tepkilerde Biden yönetimi sorumlu tutuluyor. Biden yönetiminden yapılan açıklamalarda da e, Başkan Biden'ın bu süreci yönetme e, şekli savunuldu. Beyaz Saray Sözcüsü hatta dedi ki bir karar vermek zorundaydı. Amerika görünürde bir sonu olmayan bir savaşa milyarlarca dolar harcadı ve Biden da bunu sonlandırmak istiyordu ifadesi kullanıldı. Evet, bir yanda eleştiriler, bir yanda da çıkarılan e, dersler e, öne çıktı bu raporda Serdar.
Dışişleri Bakanlığı'nın Afganistan raporu ile ilgili açıklanan bölümlerini Begüm Dönmez Ersöz bize aktardı. Hangi ayrıntılar var ondan öğrendik. Teşekkürler Begüm. Yine Biden'la devam edelim. A B D Başkanı Joe Biden bu hafta NATO üyesi olmayı bekleyen İsveç'in Başbakanı Ulf Kristersson'u Beyaz Saray'da ağırlayacak. Biden'la Kristersson beş Temmuz Çarşamba günü bir araya gelecekler Beyaz Saray'da ve Beyaz Saray Sözcüsü Karine Jean-Pierre önceki gün ziyarete ilişkin yaptığı açıklamada Başkan Biden ve Başbakan Kristersson artan güvenlik işbirliğimizi gözden geçirecek ve İsveç'in mümkün olan en kısa sürede NATO'ya katılması gerektiği yönündeki görüşlerini teyit edecekler dedi. Serhan Akif Akyıldız'a hemen dönelim. Tabii Serhan, bir taraftan da e, Türkiye'nin iki dudağı arasında İsveç'in e, kaderi NATO ile ilgili. Bu görüşmede mutlaka e, Türkiye'nin tavrı da konuşulacaktır. E, neler söyleyeceksin bu görüşmeyle ilgili?
Bu görüşme, sen de biraz bahsettin. Beyaz Saray'dan açıklama yapılmıştı bu görüşmeyle ilgili. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada İsveç-Amerika arasındaki ilişkilerin değerlendirileceği, Çin'e karşı politikada bir eşgüdüm sağlanıp sağlanamayacağı, bunların konuşulacağı, iki ülke arasındaki teknoloji işbirliği gibi konular görüşülecek dendi. Ve İsveç'in NATO üyeliğinin de bu görüşmede gündemde olacağı söylendi. Yani İsveç'in NATO üyeliği diğer konularla birlikte dile getirildi ama büyük ihtimalle Biden'la İsveç Başbakanı'nın çarşamba günkü planlanan görüşmesinde İsveç'in NATO üyeliği en önemli gündem konusu olacak gibi görünüyor. on bir Temmuz'da Litvanya'da NATO zirvesi var. Şu anda zamana karşı bir yarış var diyebiliriz aslında İsveç'in NATO üyeliği için. İsveç Başbakanı buraya geliyor. Bu hafta içinde Brüksel'de İsveç, NATO, Türkiye'den yetkililer İsveç'in NATO üyeliğini görüşmesi planlanıyor ve bütün bu süreç on bir Temmuz'a kadar, on bir Temmuz'daki NATO zirvesine kadar İsveç'in NATO üyeliğinin Türkiye tarafından ve aslında Macaristan tarafından da kabulü diyebiliriz. İsve- Türkiye ve Macaristan şu ana kadar iki ülkenin parlamentoları İsveç'in üyeliğine onaylamadı henüz. Cumhurbaşkanı Erdoğan da açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan İsveç'in attığı belgenin, imzanın gereğini yerine getirmesi gerektiğini söyledi. Türkiye bu konuda henüz geri adım atmış görünmüyor. Birkaç gün kaldı Litvanya'daki zirveye de. O yüzden çarşamba günkü görüşme oldukça önemli. Hatırlayacaksın, seçimden sonra, Türkiye'deki seçimden sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Başkan Biden telefon görüşmesi gerçekleştirmişti. İşte o telefon görüşmesinde de Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye'nin Amerika'dan satın almak istediği F on altıları gündeme getirmiş. Başkan Biden da İsveç'in NATO üyeliğini gündeme getirmişti ki Başkan Biden Erdoğan'la yaptığı telefon konuşmasını bizzat gazetecilere kendisi açıklamıştı, anlatmıştı ki Amerika'da çok alışık olduğumuz bir durum değil. Daha çok yazılı açıklamalar yapılıyor Beyaz Saray'dan Biden liderlerle görüşmesiyle ilgili olarak. İşte bir nevi aslında Amerika'nın İsveç'in NATO üyeliğine verdiği önemin de bir göstergesi bu diyebiliriz. Hatırlayacaksın, Rusya'nın Ukrayna işgalinden sonra Finlandiya ile İsveç NATO üyeliğine başvurmuşlardı ki iki ülkede aslında yıllardır NATO üyeliğine başvurmuyorlar, tarafsız bir politika izliyorlar. Ama işgalden sonra bu politikadan vazgeçmişlerdi. Finlandiya'nın üyeliğine Türkiye ve Macaristan destek vermişti. Finlandiya Nisan ayında üye oldu. NATO'nun otuz birinci üyesi, işte otuz ikinci üyesi İsveç olacak mı on bir Temmuz'a kadar? Çarşamba günkü görüşme bu konuda oldukça önemli olacak gibi Serdar.
Serhan, şimdi A B D-Çin ilişkileri açısından bir bakalım haberlere. Geçtiğimiz cuma günü yeni Çin Büyükelçisi Xi Feng Biden'a güven mektubunu sundu. Buna hemen bağlı olarak şunu söyleyelim. Maliye Bakanı Janet Yellen'ın da Çin gezisi bu ay içinde yapılacak. Daha önce ertelemişti. Geçtiğimiz günlerde de Dışişleri Bakanı Blinken Çin'deydi. Şimdi Biden'ın sert eleştirileri bir tarafta ama bir taraftan da diplomatik bir kıpırdanma var iki ülke arasında. Ee, neler bekleniyor bu temaslardan, ee, bize aktarabilir misin?
En fazla beklenen iki ülke arasındaki iletişimin daha da artması. Geçtiğimiz ay Antony Blinken gitmişti, hatırlayacaksın Çin'e ki uzun bir süreden sonra beş yılın ardından Çin'i ziyaret eden en üst düzey isim olmuştu Antony Blinken ve o ziyaret çerçevesinde bazı olumlu mesajlar kamuoyuna yansımıştı. İki ülke, iki ülke ilişkilerinin daha istikrarlı hale getirilmesi için adımlar atıldığı belirtilmişti. Ama iki ordu arasındaki iletişimin daha üst seviyeye çıkartılması için Çin tarafı buna pek yanaşmamıştı ki Amerika'nın e, olmasını istediği konulardan biri de buydu. İki ordu arasındaki iletişimin artması. Tabii Janet Yellen'ın ziyareti sırasında Askeri konuda böyle bir gelişme pek beklenmiyor. Maliye Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada da Janet Yellen'ın Çinli yetkililerle görüşeceği belirtiliyor ve Amerika'da Çin'de iş yapan Amerikalı firmalarla bir araya geleceği ve Çinlilerle bir araya geleceği belirtildi Janet Yellen'ın. Ama iki üst düzey ismin Amerika'dan bir nevi ard arda Çin'e seyahat, ziyaret edecek olması Amerika'nın aslında mesajını ortaya koyuyor da diyebiliriz bir yerde. Evet, Amerika Çin'le ilişkilerde bazı sorunların olduğunu kabul ediyor. Çin tarafı da kabul ediyor ki o sorunlar e, aylardır aslında birikmekte olan sorunlar da diyebiliriz. İşte Güney Çin Denizi'nde Çin'in e, de söylediği bağımsız Çin'in daha fazla alana sahip olduğunu hak iddia etmesi Güney Çin Denizi'nde, Tayvan sorunu diyebiliriz. İki ülke ilişkilerinin özellikle balonun, casus balonun Amerika tarafından vurulmasıyla daha da gerilmesi. Son dönemde onda da yayınlarımızdan bahsediyoruz. Özellikle Amerika'nın çip satışına engellemeler getirmeye çalışması, kısıtlaması Çin'e yönelik çip satışını. İşte bütün bu sorunlar çerçevesinde Janet Yellen'ın ziyaretinden çok büyük bir beklenti yok. Ama ard arda Amerika'dan iki üst düzey ismin Çin'e gidecek olması e, iletişim açısından en azından Washington'ın daha düzgün bir iletişime sahip olalım beklentisinde bir sonucu diyebiliriz Serdar.
İsveç Başbakanı'nın çarşamba günü Beyaz Saray'daki programını, aynı zamanda Çin'le ilişkilerde Yellen'ın Çin'e yapacağı geziyle ilgili detayları Serhan Akif Akyıldız bize aktardı. Teşekkürler Serhan. Hemen dünyanın konusu, dünyayı meşgul eden konuya geçelim, Fransa'ya. on yedi yaşındaki bir gencin polis tarafından öldürülmesiyle başlayan gösteriler ilk beş günde özellikle büyük gözaltılar yaşanmıştı. Bugün altıncı günü ve altıncı günde olayların şiddetindeki azalmayla gözaltıların sayısı da azalmış oldu önceki günlere nazaran. Gösteriler nedeniyle ülke genelinde kırk beş bin polis görevlendirilmişti. Bir itfaiyeci de dün yangına müdahale ederken yaşamını yitirdi. Macron Almanya gezisini iptal etti. Son bilgileri Paris sokaklarından Arzu Çakır'dan alıyoruz.
Fransa'nın başkenti Paris başta olmak üzere banliyölerde yaşanan olaylar altı gündür kasıp kavuruyor ülkeyi. Ama altıncı gününde biraz sakinleşti durum diyebiliriz. Dün gece birkaç yerde, birkaç banliyöde olaylar yaşandı. Yalnızca seksen yedi kişi gözaltına alındı. Gün içinde bu rakam yüz otuz yediye kadar ilerledi. Fakat önceki gecelerdeki bin kişilik, sekiz yüz kişilik gözaltılara oranla olaylar ciddi anlamda geriledi diyebiliriz. Bunda banliyölerden yapılan açıklamalar önemliydi. Onların rolü önemli oldu. Örneğin on yedi yaşında yaşamını yitiren, polis kurşunuyla yaşamını yitiren Nael'in anneannesi konuştu ve şiddet olaylarına son verilmesini istedi. Bu olayların hiç kimseye faydası olmayacağını söyledi. Banliyölerdeki bir takım kanaat önderlerinin de sosyal medya üzerinden e, yaptıkları, e, örneğin O otobüsleri yakıyorsunuz ama o otobüsleri anneniz kullanıyor, babalarınızın iş yerlerini yağmalıyorsunuz. Artık bu işe bir son verin, kendi bindiğiniz dalı kesiyorsunuz şeklinde çağrılar yapıldı ve bu çağrılar sonrasında dün banliyö genç, gençliği biraz olsun sakinleşmişti. Fakat hükümetten gelecek işaretlerle sanıyoruz bu işin bittiğini söyleyemeyiz. Hükümetten gelecek işaretlerle artar ya da azalır. Bunları hep birlikte izleyeceğiz. Dün itibariyle Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron harekete geçti. Bütün birimlere ülkede kamu düzeninin yeniden sağlanması için talimat verdi. Bugün Ulusal Meclis ve Senato başkanlarıyla bir araya geldi. Çözüm önerilerini tartıştı. Yarın iki yüz yirmi belediye başkanıyla Elize Sarayı'nda bir araya gelecek. iki yüz yirmi belediye başkanı tesadüfen seçilmiş insanlar değil, kendi mahallesinde, kasabasında ya da kentinde en çok banliyö isyanlarının meydana geldiği kentlerin yöneticileri olarak Elize Sarayı'na davet edildiler. Sorunun nedenleri nasıl çözüleceği, onların analizleri ve çözüm önerilerini tartışacak Emmanuel Macron. Bir başka görüşme ise yarın Başbakan Elisabeth Borne ve muhalefet partileri arasında olacak. Muhalefet partilerinden olaya ilişkin analizleri ve onların çözüm önerileri, talepleri dinlenecek ve ardından hükümet bir paket açıklamayı deneyecek. Plan bu. E, kağıt üzerinde iyi de bir plan, ancak bakalım uygulamada sorunun çözümünü getirebilecek mi? Diğer taraftan toplumda yaşananlar var. İki ayrı yardım kampanyası başlatıldı. Toplum ikiye bölündü diyebiliriz. Bir tarafta Nahel'in öldürülmesine öfkeli bir kesim var. Diğer tarafta ise polis memurunun e, kasten adam öldürme suçuyla tutuklanmasına karşı çok büyük bir tepki var. Özellikle sağ ve aşırı sağdan bu tutuklamaya ilişkin ciddi anlamda tepki var. Aşırı sağ tarafından açılan bir yardım kampanyasına polise yardım etmek için hem onun ailesine hem de dava masraflarını karşılaması için bir yardım kampanyası başlatıldı. Bu kampanyada daha yalnızca bir günde bir milyon euro toplandı polis için. E, Nahel için açılan kampanyada ise yüz yirmi bin euro civarında yardım toplanabildi. Dolayısıyla Fransa, Fransız toplumunda hem Nahel'in bu şekilde ölmesine ciddi bir tepki var banliyölerde özellikle, ama diğer tarafta da polis memurunu savunan çok önemli bir kitle de var. Bunu da belirtebiliriz. Evet, Fransa'da durum böyle. Olay biraz olsun sakinleşti. Bundan sonraki gelişmeler nasıl olacak? Elize Sarayı'ndan nasıl açıklamalar gelecek? İşin seyrini biraz da bu belirleyecek diyelim. Sözü yeniden Washington'a bırakalım.
Cuma günü hatırlarsanız Bağımsızlık Günü tatili nedeniyle milyonlarca Amerikalının tatile çıkacağını sizlere aktarmıştık, haber vermiştik. Çıktılar da elli milyondan fazla Amerikalı havalimanlarında, işte yollarda, karayollarında aşırı yoğunluğa neden oldu. Özellikle havayolu seferlerinde aksamalar meydana geldi ve başka bir sorun, yine Amerikalıları ilgilendiren bir sorun, pasaport sorunu. Amerikalılar pasaport almakta sıkıntı çekiyor. Neden? Dilge Timoçin hemen bu haberlerin detaylarını bize anlatacak. Dilge, tam bir tatil çilesi yaşanıyor galiba. Çünkü hem giderken şimdi de bir, bir de bunun dönüşü var. Dönüşte de ayrı bir dert. Ee, bir de soralım, bu nedir pasaport çilesi? Türkiye'de de yaşanmıştı bir ara. Şimdi benzerini mi yaşıyor Amerikalılar?
Önce seyahate başlayalım Serdar. dört Temmuz tatili için evet hava yoluyla seyahat edenlerin sayısının son dört yılda ilk defa bu Covid pandemisi öncesi seviyelere ulaşmasıyla, hatta dün Amerika'nın havaalanlarında şimdiye kadarki en yüksek yolcu sayısına ulaşıldı. Yaklaşık dört milyon iki yüz bin yolcuya ulaşıldı. Aksaklıklar da kendisini gösterdi haliyle ve hatta özellikle havaalanları, havaalanlarında havayolu şirketlerinin yaz seyahati yoğunluğuyla başa çıkmaya hazır olup olmadıkları da yeni sorular doğurdu. Mesele sadece personel sıkıntısı değil elbette. Aşırı sıcaklar, fırtınalar gibi hava koşullarının yanı sıra orman yangınlarının yarattığı kirli ve puslu havada etkili bu aksaklıklarda şiddetli fırtınalar ülkenin doğusunu tehdit ederken güney ve batı sıcak hava dalgası altında kavrulmaya devam ediyor. Bir uçuş takip sitesi var, FlightAware. Bu sitenin verilerine göre bugün de bin dört yüzden fazla uçuş, en son gördüğümüz Amerika'da bin dört yüzden fazla uçuş ertelendi ya da iptal edildi. United, United Airlines bugün en çok etkilenen havayolu şirketi olmaya da devam etti ve iki yüzden fazla uçuşun ertelenmesine neden oldu bu havayolu şirketi. United geçen haftada daha önce haberimizde aktarmıştık, Cuma günü beş binden fazla rötar ve iptal yaşadı ve bu rakam Amerika havayolu şirketlerini, tüm havayolu şirketlerini geride bıraktı. Şu anda yüz milyondan fazla Amerikalı aşırı hava koşulları uyarısı altında. Ee, yaşanan aksaklıklar tabii yolcuları öfkelendiriyor. Ee, Ulaştırma Bakanı Pete Buttigieg ise bu yaz seyahat sezonunu havayolu operasyonları için bir stres testi olarak nitelendiriyor. dört Temmuz'da başladık. Ee, daha da devam etmesi bekleniyor sorunların Serdar. Bir yandan da pasaport başvurularını sordun. Evet, birikmeler var ve Amerikalıların yaz planlarını sekteye uğratıyor. iki bin yirmi üç seyahat için geçerli bir Amerika pasaportu almak isteyenler ciddi gecikmelerle karşı karşıya. Başvuruları değerlendirecek personel eksikliği birikmelere ve gecikmelere neden oluyor Serdar. Binlerce kişinin tatil planları pasaport başvuruları sonuçlanmadığı için iptal oldu ya da ertelendi ve tabii yurt dışı tatili için gerekiyor bu pasaport E, ve uçak biletleri, otellere büyük ödemeler söz konusu olduğundan da e, bu alma ve yenileme sürecindekileri endişeli bir bekleyişi var. Amerika Kongresi'nde şikayetlere kadar varmış durum, durumda ve kongre üyelerine ulaşıyor seyahat etmek isteyenler ve şikayetlerini bildiriyorlar. Çok uzun bekleme sürelerinin sorumlusu olaraksa pandemiyle ilgili personel eksikliği dedik ve bu yıl çevrim içi işlemlerin, yani online yapılan başvuruların da duraklatılması gösteriliyor. Bu da pasaport kurumunun haftada beş yüz bin başvuruyla rekor kırmasına neden oldu. Yetkililerin söylediği sekiz ila on bir haftalık bekleme süreleri önce on üç haftaya çıkmış, sonra da daha da uzamış durumda Serdar.
Tatil haftasında Amerikalıların yollarda çektiği sıkıntıları, uçak iptallerini ve aynı zamanda neden Amerikalılar geç pasaport sahibi oluyor, onun yanıtını Bilge Timoçin'den aldık. Hemen dönüyoruz başka bir haberimize. Tam da tatil haftasındayız diyoruz. Los Angeles'ta binlerce otel çalışanı iki Temmuz pazar gününden itibaren greve gitti. on dört bin otel çalışanı dünden itibaren grevde ve çalışanlar özellikle Los Angeles'taki ev kiralarından şikayet ediyorlar. Daha iyi çalışma koşulları talep ediyorlar. Çiğdem Yücel otel çalışanlarının isteklerini Los Angeles'tan aktarıyor.
Bir taraftan turizm sezonu, diğer taraftan dört Temmuz Bağımsızlık Günü tatili. Los Angeles'ta yoğun bir turizm sezonu devam ediyor. Ama otel işletmelerinin bu yoğunlukta önemli bir sorunu var: grevler. Amerika'nın yakın tarihli en büyük otel grevi Los Angeles'ta iki Temmuz Pazar günü itibariyle başladı. Binlerce otel çalışanının şikayeti geçinememek, talepleri daha iyi ücret, daha iyi çalışma koşulları. Los Angeles ve Orange County bölgesinde yüzlerce otel var ve bu otellerde bulaşıkçısından oda görevlisine binlerce otel çalışanı hizmet veriyor. Otel çalışanlarının en büyük sorunu konutlardaki yüksek kiralar. Otel çalışanlarını temsil eden Unite Here Local on iki sendikası üyeleri pazar günü sokağa indi. Ellerinde pankartlarla çalışma koşullarının iyileştirilmesini istedi. Sendika üyeleri otel sektöründe her geçen yıl kar oranının artış gösterdiğini ancak çalışanların durumlarında kötüye gidiş olduğunu söyledi. Pandemi döneminde çoğu işten çıkarılan otel çalışanları hala o dönemin getirdiği sıkıntıları yaşıyor. Los Angeles'ta yaşanan konut sıkıntısı, yüksek kiralar otel çalışanlarını zor durumda bırakıyor.
dört Temmuz Bağımsızlık Haftası tatil döneminde iki Temmuz Pazar gününden itibaren on dört bin otel çalışanı greve başladı. Otel çalışanları saatlik ücretlerine beş dolarlık zam isterken üç yıl içinde toplam on bir dolar daha zam talep ediyor. Los Angeles'ta ortalama bir otel çalışanının maaşının yüzde seksen beşi kiraya gidiyor. Zam talebi karşısında Los Angeles bölgesindeki kırktan fazla otelin pazarlık grubu sözcüsü Keith Grossman yaptığı açıklamada zam taleplerine değinmezken çalışanların grevine rağmen otelleri işletmeye devam edeceklerini söyledi. Çiğdem Yücel, Los Angeles.
Tatil haftası dedik. dört Temmuz yarın ve dört Temmuz'la birlikte birçok şehir geleneksel havai fişek gösterilerine hazırlanıyor. Ancak yangın ve hava kirliliğine ilişkin endişelerin artması nedeniyle bazıları alternatifleri düşünmek zorunda kalıyor.
Amerika'da Bağımsızlık Günü kutlamaları havai fişekler olmadan düşünülemez. Ancak Amerikalılar orman yangını riski ve hava kirliliğiyle mücadele ederken bazıları insan sağlığı ve güvenliği konusundaki endişeler nedeniyle bu geleneksel kutlama yöntemlerini yeniden düşünmek zorunda kalıyor.
These fireworks, you know, what gives them their color, the blues, the greens, the vibrant reds, are essentially metals like copper.
Bu havai fişeklere renklerini veren şeyler mavi, yeşil ve canlı kırmızı.
Copper gives you blue, or strontium, which gives you the bright red you see in fireworks.
Aslında bu renkleri metaller verir.
So when we use these fireworks, we are transmitting all of these particles in the air.
Örneğin bakır. Bakır size mavi rengi verir. Stronsiyum havai fişeklerde gördüğümüz parlak kırmızıyı verir.
Symptoms, uh, shortness of breath is a common one, sometimes.
Havai fişekleri kullandığımızda tüm bu partikülleri de havaya yayıyorsunuz.
Uzmanlar iki bin yirmi bir yılındaki kuraklıkla bağlantılı yüz elli orman yangını nedeniyle Amerika'nın batı eyaletlerinde havai fişek kullanımına karşı uyarıda bulundu. Arizona gibi birçok Batı Amerika eyaletinde orman yangını riski nedeniyle havai fişek kullanımı yasaklandı ya da sınırlandı. Artan doğa riskleri nedeniyle bazı Amerikalılar havai fişeklere alternatif üretti. Dronlar ve lazer gösterileri çevre dostu seçenek olarak özel günlerde kullanılmaya başlandı. Araştırmalar yangın riskini artırma ve hava kalitesini bozmasının yanı sıra havai fişeklerden salınan partiküllerin özellikle astım, K O A veya akciğer hastalığı gibi solunum sorunları olanlar için olumsuz etkileri olabileceğini gösteriyor. Özlem Tınaz, Washington.
Bu iki gün içinde havai fişek konusunda uyarılar gittikçe artıyor. Bunları sık sık ekrana getireceğiz. Washington'dan hazırladığımız yayının böylece sonuna geldik. Bu ve tüm yayınlarımızı, haberlerimizi internet adresimiz v o a türkçe nokta com'da bulabilirsiniz. Ayrıca Twitter, Facebook, Instagram adreslerimizden de Amerika ve dünyada öne çıkan haberleri, videoları canlı yayınlarla gündemi takip edebilirsiniz. Yarın akşam yine aynı saatlerde karşınızda olacağım. Herkese iyi akşamlar, hoşça kalın.